Ki ben Atilla'dan devamlı bir soru daha sorayım mı?
Evet.
Neden öldüğünü soracağım.
Attila tabii bir düğün gecesi yani işte ağzından burnundan kanlar, kan gelmek suretiyle öldü. Buna benzer bir ölüm daha vardır. Bulgarlar, Türk iken Tuna Bulgarları, onların Kurumhan'da aynı şekilde ölmüştür. Büyük ihtimalle zehirlendi şeklinde bir şeyimiz var.
Ha. Hocam Atilla'nın telaffuzu nedir tam ismi?
Attila diye.
Çift de.
Çift T'li.
Çift de.
Ve bunun Attila İlhan, bir de bunun şeyde e, İdil Irmağı kenarında doğduğu için bu Macar Türkologların şeyi yani İdilli anlamına geldiğini söylüyorlar.
Attila İlhan doğru yani.
Ha.
Ondan dolayı.
Nece Attila?
Tam bilmiyorum ama yani e, o, o Türkçe ya da şeyle yani o şekilde açıklıyorlarsa Türkçe ama bunun dışında tam şu an yok.
Daha önce yok öyle bir isim değil mi? Hunlarda falan, Göktürklerde böyle tek
Başka da yok zaten. Yok, başka yok. İdilli anlam çıkıyorsa yani o anlamda.
Onun da mezar yeri bilinmiyor.
Belki başka isimleri var da bilinmiyor. O da var.
Onun da mezar yeri bilinmiyor değil mi?
Bilinmiyor. İşte araştırıyorlar. Ee, Tuna Irmağı'nın altında olduğu şeklinde bazı şeyler de var.
Tuna'nın neresinde bulacaksın? Ya her yer Tuna.
İyi saklamışlar ama.
Neyi?
Mezarları iyi gizlemişler.
Hayır, nehrin yatağına Ali geldiğinde daha önce anlattı ya Ali Ahmet
İşte yine Gömenleri yine
Evet, tabii.
Rüyalı.
öldürüyorlar değil mi?
Hı hı. Tabii.
Cengiz'den daha şey, nehrin yatağını değiştiriyorlar, üzerinden geçiyor. Şimdi her yer Tuna Avrupa'ya gittiğin zaman yani.
Hı. O şey değil, zaten belki de bozulmuştur yani nehrin altında falan o da olabilir. Ama mesela aynı bölgede Avarlara ait on sekiz bin mezarın bulunduğu mezarlıklar var.
Hmm.
Ya çok fazla önemli kişi değil. Normal adam. Hükümdarlarınki bilinmiyor. Hristiyan olduktan sonra herhalde onlar kalmıştır diye düşünüyorum.
Evet.
Sevgili seyirciler, hazır ama hocanın gerçi konusu değil ama herhalde Erhan bilir. Şunu söyleyeyim ben size. Bazı sorular geliyor deminki o tarikat tekke meselesinden. Osmanlı İmparatorluğu'nda on dokuzuncu hatta yirminci asra kadar edebiyatta ve tarihte Ahmet Yesevi kavramı yoktur. Tek tük bazı yerlerde geçer. Ama bir Hüseyin Baykara mesela e, Timur soyundan gelen e, Hüseyin Baykara ekolü, Hüseyin Baykara tarzı bir e, hasreti ifade eder. E, Osmanlı sanatında, tarihinde ve kültüründe. Hüseyin Baykara Meclisi'nin sanatta çok önemli bir yeri vardır. Timuri veyahut Hüseyin Baykara ekolünün minyatürde, tezhipte çok önemli yeri vardır. Bunlardan bahsedilir. Fakat bu ağırlıkta bir Ahmet Yesevi kavramı bizde yoktur. Ha, Evliya Çelebi'de mesela geçer.
Tek o anlatıyor.
Bir tek onda galiba değil mi?
Yani çünkü o, o da şöyle diyor, ceddi, ceddi sayıyor, affedersin.
Başka yoktur. Edebiyatta efendim Hacet Sayak ha.
Ceddi sayıyor yani. Ceddimiz Hoca Ahmet Yesevi'dir diye gittiği her yerde Yesevi dervişlerini söylüyor.
Yani şey şecere, şey şeceresi, tarikat şeceresi.
Tabii şecereden gittiği yerlerde de şey yapıyor.
Ha.
Mesela şeyi de söyleyelim, bugün eksik oldu. Tokat'ta Gıcgıcı Baba türbesi var. Onun Ahmet Yesevi dervişlerinden olduğunu söylüyor.
Yani yoktur. Şimdi dolayısıyla biz de Yesevi öğretisi diye bir şey bahsi geçmez. Ha, Nakşi şecerelerinde e, gerek Halidi kolunda, diğer, diğer kollarda, yani uzadığı vakit Yesevi, Ahmet Yesevi'nin halifelerine bağlanır. Ama Yesevi'nin o şiirleri, bunlar ondan çok sonra yazılmıştır. Hatta yeni bir, ara, geçenlerde okudum, bir e, tez hazırlanmış. on yedinci yüzyıla kadar getirmişler bazı şiirleri.
Hmm.
Yani onun kaleminden çıkmış bir tek şey elimizde yoktur. Bildiğimiz türbesi vardır, kazan vardır meşhur. Ha, Doğu Türklerinde var tabii ki ama bizi etkilememiştir. Dolayısıyla e, bu bağlantıların ne derler? E, tarikatlarda, tekkelerde Yesevi kolu diye bir şey bilmiyorum erbabı ne der. Ama edebiyatta ve tarihte geçmez. Sadece Evliya Çelebi'de bir şairde, bir iki şairde daha var galiba. Şeyde, ama onlar da geçer. Yani o da şecereyi, yani soy ağacını bağlamak için. Ama Hüseyin Baykara sanatta, efendim edebiyatta, şurada burada her yerde geçer.
Kim olduğunu da söyle de.
Yani Timur'un torunu Herat hükümdarı. Herat'ta hüküm süren Hüseyin Baykara, onun veziri meşhur Türk şiirinin, Türkçenin en büyük isimlerinden Ali Şir Nevai. Bunlar hep geçen isimlerdir. Örnekleri vardır. Türk şairlerinde ta on dokuzuncu asra kadar bir Ali Şir Nevai olabilme hasreti vardır. Ee, tezhip sanatlarında Herat ekolü, yani Hüseyin Baykara tavrının hasreti taklidi vardır. Ama Ahmet Yesevi bilinmez bunlar ve Ahmet Yesevi adının bilinmesini sağlayanlardan biri de Fuat Köprülü'dür. Türk Edebiyatı ilk mutasavvıflar. Ama şu da var, ee, bazı ulemadan bazı kişiler Fuat Köprülü'nün bu eserinde çok yanlış olduğunu söylerlerdi. Çünkü çok genç, genç yazmıştır. İlk eseri, eserlerindendir. E, Ahmet Yesevi ile Yunus Emre'yi aynı potaya koymuştur, potaya koymuştur, aynı kazana koymuştur. Alakası yoktur der.